Ortadoğu'nun sevgi ve birlikteliğe her zamankinden daha çok ihtiyacı var. Ortadoğu'da yaşanan siyasi gelişmeler, felaketler, savaşlar ve çekilen acılar vicdanları sızlatıyor. Acımasızlıklar, adaletsizlik, kin, öfke ve nefret toplumları adeta felç ediyor. İnsanlar sevgiye aç, barışa, merhamete, muhabbete, şefkate olan özlem hiç olmadığı kadar fazla. Kolay olan yeryüzüne barış ve sevgi politikalarını hakim kılmak. Zor olansa nefret, kin, gaddarlık, acı, ızdırap, zulüm ve savaşlar içinde yaşamak. Ortadoğu'nun son 100 yıllık tarihi savaşlar, işgaller, terör ve şiddetle dolu. Emperyalist zihniyet 1916'da Sykes-Picot Gizli Anlaşması'yla Ortadoğu'yu cetvelle çizerek suni bir şekilde böldü. Yüzlerce yıldır bir arada yaşayan kardeşler, akrabalar, toplumlar zoraki olarak ayrıldı, bölündü. Bu da yetmedi, bölgenin yeraltı kaynakları ve maddi gücü yoğun bir sömürüye maruz kaldı. Ardından gelen diktatörler insanların hayatını kararttı. Özgürlüklerini ellerinden aldı. Ortadoğu halkının gururu kırıldı. Maddi ve manevi açıdan dünyanın en zengin coğrafyası olan, peygamberlerin yaşadığı kutsal toprakların yer aldığı bu güzel coğrafya adeta bir cehennem ortamına dönüştü. Çıkarcılık, egoizm ve sevgisizlik bölgenin sıcacık insanlarını adeta felç etti, neşesini elinden aldı, huzurunu bozdu. Şiddet ve nefret üslubu toplumlara yaşama sevinci yerine acıyı tattırır oldu. Kimi aşiret, örgüt ve partiler kendi çıkarları uğruna güç sahibi oldukları bölgelerde en temel insan haklarını ihlal eder konuma geldiler. Rejimler halklarını değil, iktidarlarını düşünür hale geldiler. İnsana değil, maddiyata yatırım yapıldı. Paralar eğitime, sağlığa, sosyal yaşama, sanata değil, silahlara harcanır oldu. Emperyalizm, vahşi kapitalizm ve nefreti ön plana çıkaran diğer siyasi akımlar bölgeye ne barış getirdi ne de mutluluk. Bölgeye gelen ülkelerde hep sevgisiz politikalara sarıldı. Sorunlar sevgi, muhabbet, hoşgörü ve karşılıklı anlayışla değil, sadece şiddetle çözülür hale geldi. Oysa bölgenin tek ihtiyacı sevgi. Tepeden bakan üsluplar, tehditler, sertlik, anında şiddet ve nefret politikaları yerine Ortadoğu'ya sevgi politikaları hakim olmalı. Dünya sevgiye muhtaç. Ortadoğu sevgiye muhtaç.
Dünyadaki en büyük güç, kararlılıkla sevgi politikalarını isteyecek çok kaliteli bir toplumun varlığıdır. Birlik olmak, zorluklara ve saldırılara karşı topyekün karşılık verebilmek, güçlü olmanın sırrı. Kalite, sanat, marifet ve birlik olmak en büyük silahımız. Sevgi en büyük silahımız, zenginliğimiz. Orta Doğu'da ülkeler durmadan bölünmeye doğru gidiyor. En başta bu durdurulmalı. Bu mantık yerine birlik ruhu bu coğrafyaya hakim olmalı. Her bölünmeden sonra yeni yeni geçilmez sınırlar, aşılması imkansız setler inşa ediliyor. Mayınlar döşeniyor, dikenli teller çekiliyor, duvarlar yükseltiliyor, hendekler kazılıyor. Oysa Orta Doğu'nun ihtiyacı olan şey sevgi bağlarıyla sınırların kalkması ve alabildiğince özgürlük. Birlik olmanın insanların hayatına getireceği güzellikler çok. Serbest dolaşımın olduğu, sınırların ortadan kalktığı, Kahire'den kalkan bir insanın Şam'a, İstanbul'a, Bakü'ye kadar kolayca gidebildiği bir özgürlük ortamı. Beyrut'ta kahvaltı eden bir insanın akşam yemeğini Gazze'de yiyebildiği, Kudüs'ü ziyaret edip akabinde Yemen'e huzurla gidebildiği bir Ortadoğu olmalı. Bu birliği sağlamanınsa tek yolu var. Kur'an'a sıkı sıkıya sarılmak, Allah'ın bizden istediği ahlakı yaşamak ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği Mehdi'nin bir an önce zuhurunu istemek. Unutmayalım, başı olmayan ve dağınık olan İslam aleminin huzur bulması imkansız.